Biraz türkü sözlerinden harmanladık. Bak şimdi Yavuz Hoca değil mi? <laughs> Efendim, dervişi ma- mahlasıyla yazdığınız bir şiir okuyabilirsiniz Yavuz Bey. Ben adi.
Yani tabii bu kadar güzel şair dostların yanında benim şiir okumam veya yazdıklarımı okumam pek doğru olmaz ama güvenme güzelliğine, çarkı devrana dönersin. Bükülür o selvi boyun, yayı kemana dönersin. Bu gençlik sana da kalmaz. Hatırını soran olmaz. Malın mülkün çare bulmaz. Ah figana dönersin. Meylin olmaz sazda sözde. Dermanın kesilir dizde. Terin kalmaz ela gözde. Halı yamana dönersin. Dervişiyem getirirler, alır seni götürürler. Haki paya yatırırlar, hiç gelmemişe dönersin.
Evet, dervişi çok güzel. Hayat felsefesi. Hiçbir şey anlaşmadık, konuşmadık. <laughs> Ne okuyacağımızı da bilmiyoruz. Aldı sazı eline. Büyük üstad, görelim ne çalmış, ne söylemiş, ne çalarsa onu okuyacağız. Ben bana kalsa ondan derlediğim ve yıllarca radyolarda birkaç kez söylediğim, okuduğum Bayburt Zihni'nin bir uzun havası var ama ondan önce ne çalarsın, ne edersin görelim.